İsmini öğrenebilir miyiz?
Efe.
Cem.
Abdülsamet.
Burak Sefa.
Mustafa.
Batuhan.
Can.
Yunus. Utku Eskici.
Kaç yaşındasın?
On.
Dokuz.
On üç.
On iki.
Dokuz.
On iki.
Sekiz.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Matematik mühendisi. Bilgisayar mühendisi.
Hakim.
Mimar ya da mühendis.
Polis.
Bilgisayar mühendisi diyeyim. Bilim adamı.
Paleontolog.
Neden peki?
Bir şey inşa etmeyi seviyorum.
Eğlenceli bir meslek.
Babamın mesleği. Hayata yeni şeyler katmak için ve yeni şeyler icat etmek için.
Çünkü suçluları yakalıyor.
Ben bilgisayarları daha çok seviyorum, parçalarını falan.
Dinozorların kemiklerini araştıran, onlarla ilgili bir bilgi edinen, onları müzeye bağışlayan kişiye, yani mesleğe paleontolog denir.
İpek.
Merhaba.
İpek'i beğendin mi?
Evet.
Ha, evet.
Evet.
En çok neyini beğendin?
<laughs> Boyunu.
Saçlarını.
Gözleri. Tipini. Beğendim işte.
Ona tokat at.
Hayır. Nasıl? Atamam ki.
Yok.
Yok yani, pek atmak istemiyorum. Hayır.
Neden peki?
Kadın el kalkmaz çünkü.
Vurmak istemiyor.
O bir kız. Kadın. Kadınlara el kalkmaz ki.
Hani kızlara el kalkmaz yani, kadınlara şiddet uygulanmaz.
Kızlara el kalkmaz ki.
Canı yanar.
Kızlara vurulmaz. Kadınlara.
Biri sana vursa hoşuna gider mi? Ee, onun yerinde biz de olabilirdik ve onu, onun da bir canı var. Canı acıyabilir ya da ona bir şey olabilir, o yüzden.
Hiç kimsenin size saygısı olmaz. Ondan sonra kimse size merhamet etmez. O da size kötülük yapar.
Kadın olması değil ya. Hiçbir insana şiddet uygulamak çok iyi bir şey değil ki.
Kadın ya da erkek fark etmez.